Merhaba sevgili dostlar. Sizlere kültür ve sanat sayfamızdaki yöneticilerimizden şair ve ressam Tevhide Çakır'ın Şairler adlı şiirini okuyacağım. Şairler olmasaydı nasıl anlatılırdı ki bulutların ağladığı, yıldızların yağmur olup yağdığı, güneşin üşüttüğünü, yağmurun yaktığını, Ağustos'ta donup zemheride yandığını, şairler olmasaydı kimse bilmezdi aşkı, nefesinin kesildiğini, karnında uçuşan kelebeği, dizlerinde kesilen dermanı, yüreğinde bir mezar, avuçlarında yara olduğunu, parmaklarında huzurun, sevdiğinizin gözyaşının dünyanız, onun gözlerinin vatanınız olduğunu bilmezdiniz. Eğer şairler olmasaydı, sinenin yar, yaranın ölüm olduğunu bilmezdiniz. Tevhide Çakır.